Çinekop avı severler, çinekop dip takımlarınız böyle paslansın, bozulsun istemiyorsanız bu video tam size göre. Balık sevdasının değerli takipçileri, elimde görmüş olduğunuz çinekop dip takımı bu paslanmaz, zincirli, kesilmez, lüferlerin bile dişini kırabilecek bir dip takımı. Bunun yapılış videosunu çekmek için bugün sizlerle beraberiz. Uzun süredir sizi beklettiğim için öncelikle sizden özür diliyorum. Tabii ki bu takımı daha önce illaki kullananlar vardır. Fakat herkesin anlatımı farklıdır. Şöyle kısaca size malzemeden e, bahsedeyim. Florokarbon misina kullanacağız. E, otuz altı milim var, otuz beş milim var, otuz üç milim var. Tercihinize göre bu kalınlık ayarını siz seçebilirsiniz. Bir tane tığımız var. Bu tığla şu mantarları içini delerek misinayı onun içinden geçireceğiz. Bunlar glow'dur. Avcılığı artırmak için glow mantar kullandım. Stoperlerimiz var. Stoper kullanacağız. Kurşunlar otuz beş gram, kırk gram, altmış gram tercihinize, kamışın atarına göre değişebilirsiniz. Glow boncuklarımız var. Burada T fırdöndülerimiz var. Burada halkalarımız var. Burada zincir dediğimiz bu birbirine ekleşik fırdöndüleri var. Bu klipslerin de buradaki bu fırdöndülerini kullanacağız takımda. Evet, bir tane siyah Owner iki numara, kodlarını dikkate alın. Bir tane de beyaz yine Owner bir numara iğne. Şöyle de matkap uçlarımız var. Dileyen elinde evinde tığ yoksa, şarjlı matkabı varsa şöyle küçük uçlarla bu mantarları delebilir, içinden misina geçirebilir. Evet, şimdi yapım aşamasına geçelim. Yavaş yavaş da anlatalım. Öncelikle şu otuz altı milim florokarbon misinamızı alıyoruz. Şimdi merada levrek olur, bir şey olur, takımımız güçlü olsun. Florokarbon kullanmamızın sebebi gece avlarında çinekop çok tedirgin, yeme tedirgin davranıyor. O yüzden florokarbon kullanmanız da sağlıklı olur, faydalı olur, avcılığını artırır. Şöyle bir yetmiş santim yeter. Eğer suyun derinliği dört metrenin altındaysa yetmiş santim bir köstek size yeter. yetmiş santimden bunu kesip alıyoruz. Evet, kestik. Şimdi bu glow mantarımız. Bu mantarı neden glow seçtik? Hem yemin kokusu hem de bunu kafa lambasıyla yemi siz takarken bu glow kafa lambasından aldığı ışığı suyun dibine yansıtacaktır. Bu da balığın dikkatini çekecektir. Avcılığı artırmak için elimizden gelen bütün imkanları kullanmak istiyoruz. Şöyle bu tığı buna batırıyoruz. Şöyle diğer taraftan tığın ucu çıkacak. Orada bir çeltik var. O çeltiğe misnamızı oturtturuyoruz. Şöyle bu şekilde. Bunu çekince içinden geçmiş olacak.
Evet, misinamızı mantardan geçirdik. Şu pembeli olan tarafı kancaların olduğu tarafa bırakmak istiyorum. Çinekop pembeye hastadır bilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Numaralarına bakın diye gösteriyorum. Bu zincirli fırdöndü dediğimiz birbirine eklenmiş fırdöndüler. Şuradan bir taneyi alıyoruz. Bir taneyi aldık. Sonra ilk kafaya beyaz iğne takıyoruz. Beyaz iğne mantar tarafında kalacak. Bunun da kodlarına bakın. Ben Owner bir numara kullanıyorum. elli altı bin beş yüz on beş kod numarası. Kod numarası önemli her zaman. Şimdi ne demiştik? Pembe taraftan iğneleri takacağımız için şu uçtan şu hem iğne hem de fır döndüğü bir elimizde tutuyoruz. İkisine birden bu misinayı geçirdik. Böyle. İlk kafa böyle olacak. Sonra buraya bir düğüm atıyoruz. Sizin düğüm şekliniz nasıl bilmiyorum. Ben böyle bir düğüm atıyorum. Düğümler önemli değil. Zaten kamerada belli olmayacak. Şöyle ıslatıp sıkıyorum. Burayı kesiyoruz fazlalığını, düğüm ucunu. Şimdi işin zor kısmı şu uca halka takacağız. O halkaya da iğne takacağız. Halkalarımız bu şekilde. Halkalarımız dört numara. Av bayisine sorduk. Bize dört numara dedi. Küçük halkalar. Bu halkaları açmak için şöyle bir halka açıcı aparat, makas kullanmamız lazım. Şöyle açacağız. Biraz zor çünkü halka çok ince. Bunu biraz esnetmek lazım. Rahat çalışabilmek için. Şöyle halkayı biraz açtım. Açtığım halkaya bu fırdöndüğü takıyorum. Taktım. Yürüttüm. Yürüttüm. Evet. Boşluğa düştü. Halkayı takmış olduk. Şimdi buna bir de iğne takacağız. İğnemiz, arkadaki iğneyi iki numara yine Owner kullanıyoruz ve siyah kullanmamızın özelliği siyah iğneler daha avcıdır. Bu kullanmış olduğumuz bütün ekipman paslanmazdır arkadaşlar. Paslanmaz kullanmamızın sebebi takımın uzun süre kullanılması içindir. Şimdi, şimdi öne beyaz, arkaya siyah iğneyi takıyoruz. Yine o taktığımız bu halkaya.
Bu halkaya bunu takacağız. Şunu da belirtelim. Bunların saplarında şöyle halkalıdır yani. Halka takmak için delikli olması lazım. Deliksiz iğneyle bu takımı yapamazsınız. Bunu da böyle geçireceğiz. Geçiriyoruz. Çeviriyoruz, çeviriyoruz. Onu da o boşluğa düşürdük. Evet, şimdi bunu biraz esnettiğimiz için bunu penseyle sıkacağız. Tamamen halkayı birbirine yapışık şekilde ezmeniz lazım. Arada boşluk olmasın. Evet, bu şekilde takımımız hemen hemen yarı yarıya tamam oldu. Şimdi buna mantarı yürüteceğiz. Mantarın içine gömeceğiz bu takımı. Şöyle çekiyorum. Tam delmiş olduğumuz yerden içeri şu fır döndünün bir adeti içeri girecek şekilde asılacağız buna. Şöyle misinayı elinize dolayın. Böyle çekin. Bir yandan da zorlayın, bastırın. Çevire çevire bunu böyle elinize ayağınıza dikkat edin. Fır döndünün bir tanesi içeri gömüldü. Evet, bu şekilde bu sabit kalacak ki yemi dik tutsun diye. Bu şekilde de birinci aşama tamam. Şimdi buna glow boncuklardan iki adet takacağım. Şöyle iki tane takıyoruz peş peşe. Glow boncuklarımız mantarın dibine gitti. Şimdi buraya bir tane de stoper takacağız. Bu takım daha ileri geri oynamayacak. Bu yüzden bunları, bu boncukları buraya takıyoruz. Direkt stoper takarsak stoper buradan içeri girebilir. O yüzden boncuk kullanıyoruz. Boncukları stoper sıkıştıracak. Bu kullanmış olduğumuz iğne de o arada sıkışıp kalacak. Çektiği zaman balık alamayacak onu. Şöyle göstereyim size. Stoperde bir halka vardır. O halkanın içine misinamızı sokuyoruz. Böyle bir kısım soksak yeter. Fazla misinayı zedelemeyelim. Sonra böyle stoperi böyle asılıp geçiriyoruz. Ne oldu? Misinaya geçmiş oldu. Bunu yürütüyoruz aşağıya. Şöyle dibine kadar oturtturuyoruz. Evet, bir tek kaldı fırdöndümüz. Buraya takacağımız diğer uçtaki fırdöndü. Elimdeki fırdöndünün kaç numara olduğunu bilmiyorum. Şöyle orta boy bir fırdöndü. Küçük de olabilir, büyük de olabilir. Fırdöndüye halkasına misinamızın diğer ucunu taktık ve yine aynı şekilde düğüm yapacağız. Düğümümüzü yaptık. Doluyoruz. Islatıp sıkıştırıyorum.
Buradaki fazlalığı da buradan makasla kesiyorum. Bu takıma levrek de vursa, lüfer de vursa bu takımı kesme imkanı biraz zor. Çünkü otuz altı milim florokarbon güçlü bir misina kullandık. Şöyle bir detay var. Şuraya, şu normal düz fırdöndü yerine şöyle T fırdöndüleri de koyabilirsiniz. Makinenizden gelen ipin ucundaki klipsi bir tarafına, diğer tarafına da bu takımı bağlarsınız. Şu aşağıdaki T'nin diğer ucuna da kurşununuzu bağlarsınız. Fakat ben kurşunu ayrı yapacağım. Öyle kullanabilme ihtimali olan arkadaşlara da bilgi olsun diye paylaştım. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Ee, bu takımımızdan gelen, oltamızdan gelen klipsi bu takıma böyle takıyoruz. Kilitliyoruz. Takım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buna kurşun ağırlık ilavesi yapacağız. Onu da nasıl yapıyoruz gösterelim. Şöyle bir parça misina koparıyoruz. Bir karış boyunda. İkiye katlıyorum. İkiye katladım. Şu elimde görmüş olduğunuz kurşun. Kurşundan geçirip normal sıradan bir düğüm yapıyorum. Şöyle dört beş kere yapalım, sağlam olsun. Şu fazlalığını da buradan kesip yine atalım. Böyle bir şey oldu. Şu böyle açık kalmasın, takıma dolanmalar falan yaşatabilir size. Şuna bir tane daha şuradan bir düğüm atabilirsiniz. Ortadan bu şekilde. Bu da hazır. Takımımızdan gelen klips. Buna ip bağlı makinemize gidiyor. Bunu açıyoruz. Takımı takmıştık ya onu. Şimdi buna da böyle kurşunu takıyoruz. Ve kilitliyoruz. Bu şekilde kurşun dibe batacak. Mantarımız da yemle birlikte havalanacak. Böylece avcılığına başlayacak. Sizlere soruyorum. Piyasada görmüş, görecek olduğunuz çelik telli böyle takımlar da var. Fakat bu çelik teller ileride deforme oluyor. Kullanan arkadaşlar bunu bilirler. Biz bu takımı bu yüzden yapıyoruz. Biz sebebi de şu: kullanmış olduğumuz bütün malzemeler paslanmaz olduğu için ömürlük bir takım oluyor ayrıca. Şurada mesela geçen sene kullanmış olduğum şu takıma bakın. İğneler nasıl paslanmış. Biraz zedelenmiş, misine eklemişim, o etmişim, bu etmişim derken bunu bu sezon kullanamayacağım. O yüzden Şöyle bir takım yapıyoruz ve ömür boyu kullanıyoruz. Sizce bu video sizlere faydalı oldu mu? İlla ki faydalı olmuştur. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kullanmış olduğumuz bütün malzemeleri de açıklama kısmına bırakacağım. Hepsini oradan bakarak görsel olarak zaten gösterdim. Açıklama kısmına da yazılı olarak yazacağım. Herkes oradan faydalansın, alsın. Kendisi bakarak yapsın arkadaşlar. Şimdi şu matkap uçları demiştik. Hani evde belki tığ olmayan birisi olur. Bu matkap uçları <laughs> markası Efe değil. Ben bunu böyle poşete koydum düşmesin diye. Onların da ebatını göstereyim size de böyle büyük uç almayın. Şöyle küçük uçlar alarak mantarlarınızı delebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylelikle bu videomuz sona erdi. Umarım faydalı olacaktır sizlere. Siz de bu takımdan yapın. Ömür boyu da takım almaya gerek duymayın. Takımınız bozulmasın, paslanmasın. Bir sonraki avlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Balık sevdasıyla kalın.